Kesinlikle okunması için ne dedik burada? Matematik diyor ki son 20 yılda en mağdur olan memur emeklisidir diye yazdık. Neden? Senin de söylediğin üzere bakın şu anda memurlar artık emekli olamaz oldu. Yasal olarak emekli olmalarına bir engel yok. Ama emekli olduğu zaman %70'lerden %40'lara kadar maaşı düşüyor. Dolayısıyla çocuğunu okuturken en çok paraya ihtiyacı varken emekli olamıyor ki. 60-70 bin maaş alıyorsa bu 30 bin lira düşüyor. Öğretmenlere bakın. Tamam, hükümetin çok güzel düzenlemeleri var. Ne yaptı? Öğretmen meslek kanunu çıkardı. Baş öğretmenlik için ek para verdi. Ama o baş öğretmen emekli olduğu zaman baş öğretmenliğinin zerre kadar faydası yok. Baş öğretmenlikten dolayı ona para gelmiyor. Şu anda almış olduğu sizin de söylediğiniz üzere seyyanen zam emekli maaşına yansımıyor. Şu anda aldığı ders ücreti yansımıyor. Ya böyle bir emeklilik sistemi olabilir mi? Bir de şunu söylüyorum bakın. Şimdi diğer SSK emeklileri ya hocam niye memur emeklilerden çok daha bahsediyorsun? Şunu söylüyorum ben. Çünkü sosyal güvenlik sistemi, sosyal sigorta tekniği ne kadar ekmek o kadar köfte, ne kadar prim ödedi. Şu anda memur emeklileri emekli sandığına tabi olduğu için SSK'lardan %2 oranında daha fazla prim kesiliyor ceplerinde. 1, 2. Bir SSK emeklisi 5000 günle işte 5500, 5975 günle emekli olurken örneğin Ali Bey'i düşünün, öğretmen olsun. Ali Bey'in emekli olması için en az 9000 gün prim gerekiyor. Dolayısıyla Ali Bey 10.000, 12.000 gün boyunca cebinden para kesintisi olmuş ve geldiğimiz noktada devletin en liyakatlı bürokratı olan müfettişler, uzmanlar, öğretmenler, avukatlar, mühendisler şu anda kamudaki kadrolu temizlik işçisinden çok az maaş alıyor. Yani benim kendim bizzat şu anda yaptığım hesaplamalara göre mesela İstanbul'da bazı belediyelerde kamuda çalışan işçiler var. Ya daha çok olsun, işçilerimiz hak ediyor, daha fazla maaş verilsin. 60-70 bin lira emeklilik maaşı bağlanırken bir baş öğretmen emekli olduğu zaman 30 bin lira civarında bir maaş bağlanıyor. Böyle bir durum kabul edilebilir mi? Bir baş müfettiş 80 bin lira maaş alıyor, emekli olduğu zaman alacağı maaş 40-45 bin lira. Yani bu kadar artık komik hale geldi. Şunu söylüyorum ben. <coughs> Sayın Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan'a sesleniyorum. Bakın seçimsiz bir dönem var. Emeklilik sistemine yapay müdahalelerle işte bilmem kök maaştır, şudur budur bunlarla yaparak sosyal güvenlik sistemi alt üst oluyor. Bundan sonra insanların bu sisteme güveni kalmaz. Dolayısıyla 2008 yılında AK Parti'nin yaptığı gibi köklü bir reform şart. Bir reform.
Köklü bir reform şart diyorsunuz. Memur emeklisine değindiniz. Memura da 2 sene önce öyle hatırlıyorum ki seyyanen bir zam olmuştu. Bir de artı enflasyon farkı verilmişti ama şimdi bir de toplu sözleşmeyle çalışan biri memurdan daha fazla maaş alma noktasına geldi. Galiba burada da bir düzenleme şart diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Derya çok güzel söyledi. Normalde bakın ben bütün eğitimim çalışma hayatı sosyal güvenlikle ilgili. Üniversite yüksek lisans dahil. Neyi öğrendik biz? Toplu sözleşme yapmak demek çalışanların birlikte hareket edip çok yüksek maaş almaları anlamına geliyor. Ama memurların öyle bir toplu sözleşmesi var ki bir ucube. Temmuz ayında memurlar %5,42 oranında enflasyona ezildi. Ya toplu sözleşmeden dolayı. Dolayısıyla memur emeklileri memurlara göbek bağıyla bağlı. Yani memur emeklileri memurlara ne kadar zam geliyorsa memur emeklilerine aynen geliyor. Ama işte bu 75 yıllık uygulama seyyanen zamda koparıldığı için memur emeklisi hem aradaki eşitlemeyi almadı hem seyyanen zammı almadı ve dolayısıyla şu anda maaşları komik duruma geldi. Ve sizin de söylediğiniz üzere şu anda memur emeklilerinin durumunun çok acil bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. En azından bu yeni torba yasaya memur emeklerine şu eşitleme olayının verilmesi lazım. Yani %4,21'lik aradaki farkın verilmesi hem eşitlik hem adalet hem hakkaniyet açısından son derece elzem. Umarım yetkililer bunu görür de memur emeklerini, çünkü inanılmaz bir şekilde memur emekleri faveran ediyor artık. Faveran noktasına geldi. Çünkü neden? Ya 30 yıl çalışmış, 35 yıl çalışmış, diğeri 10 yıl çalışmış. Dolayısıyla aradaki fark uçurum haline geldi.
Bir de diğer taraftan da bu SGK, Bağkur emeklilerine baktığımızda şimdi çalışırken daha fazla prim yatıranlar da var biliyorsunuz İsa Bey. Onlar ne olacak?
Evet.
Biraz önce kök maaş meselesini konuşmuştuk ya. En düşük emekli maaşına işte sabitlenmesi lazım ki artışlar da onun üzerinden yapılsın demiştik. Bu prim meselesine ne dersiniz peki?
Evet. Ya şimdi bakın ben şimdi önümde bir hesap makinesi var. Asgari ücret üzerinden hesapladığımız zaman asgari ücretlerin <clears throat> maaşından her ay 3640 lira kesilecek bir asgari ücretinden. Ama asgari ücretin 5 katı üzerinden yatıran ne kadar? 18.200. Yani biri 3600 günden prim yatırmış, birinin maaşından 18.200 kesilmiş. Dolayısıyla 18.200 lira prim yatıran sisteme daha çok katkıda bulunmuş. Yine sizin söylediğiniz üzere mesela bir Bağkurlu 9.000 gün çalışmış, 10.000 gün çalışmış, 11.000 gün çalışmış. Dolayısıyla bu uzun yıllar boyunca devlete prim ödemiş. Yani o primini hesaplarsanız kar zarar hesabı olağanüstü bir katkıda bulmuş. Diğeri çok az çalışmış. Ben bunu örneğini vermiştim. Nedir bu örneği Derya? Bir öğrenciyi düşünün ya. Bir öğrenciyi okulda bir öğrenciniz var. 10 üzerinden puanlama yapıyorsunuz. Biri çalışmamış. Ne oldu? Notu 2.
Diğeri çok çalışıyor, kendini parçalıyor, notu 9. Ya notu 2 olanı siz yükseltiyorsunuz, durmadan onu yükseltiyorsunuz. Yani tembel olanı ödüllendiriyorsunuz. Ama o çok çalışkan notu 9, o 1 puanı vermiyorsunuz. Böyle bir sistemde aktüeryal dengeye dayanan sosyal sigorta tekniği gitmez, daha fazla gitmez. Bakın ben 28 yılımı Sosyal Güvenlik Kurumu'na vermiş bir baş müfettiş olarak şunu söylüyorum. Biz hayatımızı, gençliğimizi SGK'ya verdik. Dolayısıyla SGK Türkiye'nin teminatıdır, gelecek nesillerin teminatıdır. Dolayısıyla yine Türkiye'nin önde gelen akademisyenleri, uygulamayı bilenlerin bir araya oturup 2008 yılındaki AK Parti ruhuyla birlikte bütün SGK'nın sorunları göz önünde bulundurup sistemin adil hale gelmesi lazım. Diğer türlü kök maaşı yükseltiyoruz dediğiniz, kök maaşı yükseltiyoruz dediğiniz, ya 5 bin lira kök maaşı olanla 12 bin lirayı aynı kefeye koyduğunuz için insanlar memnuniyetsizlik duyuyor ve bu en çok da hükümetin zararına da oluyor.
Peki.
Böyle bir durum da var.
Peki.
Umarım bu Ocak ayındaki torba yasada en azından az önce bahsetmiş olduğumuz bütün emeklerimize bir refah payı, yine memur emeklerine de özellikle oluşan bu uçurumun da kapatılmasının elzem olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
Son olarak şunu söyleyelim. Bizim görüşümüz şudur. Son kez Ocak ayında bütün emeklilere istisnasız seyyanen zam verilmesi halinde vaat edilen seyyanen zam, sistem fabrika ayarlarına döner. Fabrika ayarlarına döndükten sonra bütün SGK, SGK'nın teşkilatından tutun sosyal sigortalardan emekliliğe kadar bunlarla ilgili 2008'de olduğu gibi bir reform şart, radikal önlemler şart diyelim.
Peki.
İyi yayınlar diyor.
Peki İsa Bey, çok teşekkür ederim. Gözler şimdi torba yasada. Konuğumuzu uğurlayalım ve gündemdeki diğer gelişmelerle şimdi günün içinden kuşağına devam edelim. Efendim, terörle mücadele aralıksız bir